Merhaba. Bu mobil internet gerçekten hayatımızı değiştirdi, değil mi? Ama onu eğlenceli hale getiren kesinlikle Turkcell servisleri. Mesela Mobil TV ile en sevdiğim dizileri nerede olursam olayım kaçırmıyorum. Ya da tuttuğum takımın golleri maç anında cebime geliyor. Hem de her zaman, her yerde. Siz de GNC Play ile sevdiğiniz sanatçıların parçalarını dilediğiniz zaman dinleyebilir, Turkcell Seyahat'le uçak rezervasyonu yaptırabilir ve bilet satın alabilirsiniz. İBB Trafik'ten son yol durumunu öğrenirken Turkcell Pusula'yla ihtiyacınız olduğu anda çevrenizde ne var ne yok hepsini araştırabilirsiniz. Otomatik e-posta ayarlarınızı cep telefonunuza ücretsiz yükleyerek e-postalarınızı okuyabilir ve cevaplayabilirsiniz. Cep telefonunuzun mesajlar bölümünde oluşacak posta kutusu sayesinde e-postalarınıza dilediğiniz zaman erişebilirsiniz. Üstelik bunlar Turkcell'in mobil internet için sunduğu servislerin sadece bir kısmı. Daha birçok servis ve uygulama Turkcell'de 3G hızında internette sizi bekliyor. Teşekkürler.
Şimdi Turkcell'le hayat daha fazla hayat.